Değerli dostlarım merhaba. Yine farklı bir video. Daha önce birkaç tane kişisel gelişim videosu yapmıştık. Çok kısa kısa. Aslında böyle çok isteğim uzun uzun ya da çok sayıda videoyu yaparak, kişisel gelişim videosunu yaparak bununla da kanalımıza ve sizlere tabii katkı yapmak. Ama şimdi böyle bir azar azar başladık. İlgiye göre de devam edeceğiz. O azar azarın içerisinde biz hep şampiyonu yetiştirmek diyoruz. Hatta bir kitabımız yayınlandı. Onun üzerine böyle 3. bin yılın eğitim doktrini gibi iddialı sözler ettiğimiz bir kitap hazırlığından falan bahsediyoruz. Onun içerisinde çok böyle detayları silkeleyerek diyelim ama bir özetiyle her ebeveynin çok işine yarayabilecek bir model, şöyle üçlü bir model benim çıkarttığım, onu anlatacağım bugün. Dediğim gibi ebeveynlere önerebileceğimiz çok şey olabilir. Belki önümüzde bir seri yapacağım. Liderlik için 21S diye, 21S ve liderlik diye. Bu aynı zamanda ebeveynler için, kişiler için de gerçekten kişisel gelişim aracı olabilecek ama bugün özetle şu üçlü üzerine eğileceğim. Ebeveynler eğer çocuklarını yetiştirirken sorumluluk verir, kontrol eder ve tutarlı olurlarsa başarılı bir ebeveynlik sergileyebilirler. Dediğim gibi bunun üzerine bir takım detaylar da var elbet ama sorumluluk, kontrol ve tutarlılık üçlüsü, ki tutarlılığın iki bacağı var, anlatacağım nasıl olduğunu, çok önemli bir üçlü. Hatta sorumluluk ve kontrolle bir kartezyen oluştursak, yani herkesin anlayabileceği dille söylersem, sorumluluğu diyelim ki dik düzlem olarak kabul edelim. Kontrolü de yatay düzlem olarak kabul edelim. Ve böyle bir hani L çizip ortasına bir artı çizdiğimizi düşünelim. Bunu gözünüzün önüne getirin. 4 tane kare olacak orada. Yani en alt soldaki kare sorumluluğunda kontrolünde düşük olduğu anne babalar. Onun sağındaki kare sorumluluğun düşük, kontrolün yüksek olduğu. Sol üstteki kare bu sefer sorumluluğun yüksek, kontrolün düşük olduğu. Açıktaki yani dördüncü uçtaki kare ise hem sorumluluğun hem kontrolün yüksek olduğu kare. Diğerlerine yani kitaplarımdan da onlara bakabilirsiniz detaylarına ama bizim arzu ettiğimiz şey o son dördüncü uçtaki kare. Yani anne babaların hem yüksek düzeyde olabildiğince sorumluluk vermesi hem de kontrol etmesi. Ne demek bu? Sorumluluk vermeyen, yani işte benim çocuğum henüz küçük, onu yapamaz, bunu yapamaz diyen anne babalar, hatta gördüğümüz böyle çocuğunu elinden tutup üniversite kaydına götüren anne babalar bugün çok fazla maalesef görüyoruz. Yani bizim zamanımızda, dönemimizde üniversiteye böyle anne babayla kayda gitmek artık ayıp bir şey, çünkü çok kocaman adam olmuşsun demekti. Üniversite öyle bir yerdi. Yani üniversitede her şeyi gidip kendin takip edersin. İşte böyle evine kağıt gelip de senin sınavın bugün, işte ertesi günde bilmem ne var denmez. Sen büyümüşsün artık, kendin takip edersin idi.
Ama şimdi öyle görüyoruz ki anne babalar çocuğunu elinden tutmuş üniversite kaydına götürüyor. Veya çocuk işte 25 yaşında işe gidecek, ikametgah nasıl alınır bilmiyor mesela. Nereden alınır, nereye gidilir bilmiyor. Bakın bu çocuklar eğer sorumluluk verilmezse dolayısıyla çok özgüvenleri gelişemez. Yani sorumluluk almazsa yaşına göre bir şeyler yapmazsa özgüven gelişmez. Özgüven bir şeyler yapmanın, yani geri bildirim almanın karşılığında gelişir. Ve sinik insanlar olurlar. Şimdi bazı aileler var ki sorumluluk vermeyen, kontrol de etmeyen. Yani böyle saldım çayıra Mevlam kayıra. Buradan sıkıntılı çocuklar. Yani baktığımızda psikolojide araştırdığımızda çok mesela psikopati eğilimleri olan, sosyopati eğilimleri olan insanlar çıkıyor. Sorumluluk verilmeyen, kontrol de edilmeyen. Bazıları var, sorumluluk veren ama kontrol etmeyen. Yani çocuk bakıyorsunuz yaşına göre çok geç saatlerde dışarıda, aile hiç ilgisi bile yok. Veya bir yerlere gidiyor geliyor, aile nerede gidiyor mu geliyor mu, ne zaman gitti ne zaman geldi, hiç böyle bir sınırlar, limitler yok. Dersini çalışıyor mu çalışmıyor mu veya ne bileyim dersin dışında bir ihtiyacı var mı yok mu? Hepsi böyle şeyde, yani sorumluluk çok had safhada verilmiş. Çocuk ne diyelim 13 yaşında belki yetişkin gibi etrafta geziyor. Ailenin de gözü üzerinde değil. Bu çocuklardan da sıkıntılı, disipline olamayan, özellikle sosyopati özellikleri gelişen çocuklar olabiliyor. Sorumluluk verilen ve kontrol edilen çocuklarda ise, yani yaşına göre çocuğun da talep ettiği. Mesela bu şeyden başlıyor. Bakın bana çok insan soruyor. Çocuğum işte 4 yaşında, 5 yaşında okuma yazmaya başladı. Engelliyim mi yoksa destekleyin? Tabii ki destekleyin. Bir insanoğlu bir şeyi talep ediyorsa onu destekleyin. Yani bakmayın bu batıl ekolün insanı kısıtlama eğilimli işte faktörlerine, anekdotlarına. Yok işte 7 yaşına gelmeden onu orada tutun da falan. Öyle bir şey yok. Yani ben işte 4 yaşında, söylemesi ayıptır. <laughs> Ya bugün hakikaten öyle. Gülümseyerek söylüyorum bunu. İşte okuyordum, yazıyordum. Ondan sonra 5 yaşında okula başladım. Mesela ikinci sınıf hatta atlatacaklarmış şimdi. Ailem demiş ki ya çok arada fark olur, bilmem ne olur falan. Neyse, belki doğrudur, belki yanlıştır. Ama sonuçta ben bunu talep etmişim. Yani şimdi birileri beni durdursaydı acaba bu iyi olur muydu psikolojim açısından? Bu başka bir yerden uç verirdi. Ben başka bir yerde başka bir taleple bunu karşılardım mutlaka. İnsanın içindeki talebi durduramazsınız. Şeyin çok güzel sözü vardır. Rahmetli Vali Recep Yazıcıoğlu'nun. Yasaklar sadece ikiyüzlülük getirir. Başka hiçbir işe yaramazlar diyor. Bir şeyin önünü keserseniz bir insandaki, o insan onu ya da başka bir şeyi başka yerlerden dolanarak yapma eğilimi gösterir. Bunu bilmemiz önemli. Dolayısıyla bir çocuk sorumluluk istediğinde fiziğinin ve zihninin alabileceği sorumluluğu vermek önemli. İşte kız çocukları, benim kızım mesela çok aşçılık hep böyle çok isterdi. Ve 5-6 yaşındayken bile mutfağa girmek, yemek yapmak isterdi. Hep izin verdim, hiçbir zaman engellemedim. Ama tabii o yaşının el verdiği kadarını yapacak şekilde izin verdim. İki tane şeyim vardı. Bir, bıçak tutmayı ve kullanmayı ona böyle acayip öğrettim yani. Böyle çok üzerinde durdum. Çok net şey yaptım işte tutuşu bilmem nesi nasıl olacak, çok disipline. İki, mutfağın kapısı açık olacak, kapalı olmayacak. Niye? Sorumluluk ver, kontrol et. Gözün üzerinde olsun yani. Demiştik. Bir örnek olarak vermiştik. Yine mesela okullarda ben danışmanlık yaptığım okullarda, ortaokullarda, liselerde şunu görüyorum. Biraz ne diyelim okulun popüleri ve haylazı böyle gruplar oluyor. O grupların içerisinde diyelim ki 5 kişinin içerisinde 3-4 kişinin okul hayatına baktığımızda derslerinde de sıkıntı var. İşte okulu devamlılıklarında da sıkıntı var. Bir okuldan ayrılıp diğer okula geçebiliyorlar falan. Fakat aynı gruptan olmasına rağmen bir çocuk daha istikrarlı. O çocuğun özelliği ne biliyor musunuz? Anne babanın veli toplantılarına gidiyor olması. Anne babanın ilgileniyor olması. Diğer çocuklara bakıyoruz. Anne babanın çocukların farkında değil. Çocuklar ne yapıyor? Okulda disiplin cezası mı almış? İşte notu ne gelmiş? Ondan sonra hangi sınıfta okuyor? İşte okulda hangi ne diyelim ek hobi alanlarıyla ilgileniyor, onların derslerini alıyor. Ailenin haberi bile olmadığı çocuklar görebilir. O çocuklar, o başı boş kalan çocuklar çok farklı eğilimler gösteriyor. Hele bugünün dünyasında maalesef sosyal medyanın inanılmaz, internetin inanılmaz ürünlerinin olduğu dünyada çok kolay kontrol edilebilir hale gelmiyor. Tabii her şeyin başına sevgi, saygıyı koyacağız. Bununla ilgili bir seriyi de yapacağız dedim ya, 21S serisi mutlaka. Bunu temele koyan, sevgiyi temele koyan, çocuğuna onu sevdiğini fark ettirebilen, onu gösterebilen, yani bakın seviyor olan demiyorum, fark ettirebilen. Üzerine de ona arzu ettiği sorumlulukları veren, onu destekleyen, gözü üzerinde olan, kontrol eden ve üçüncü şık demiştik, tutarlı olan anne babalar iyi ebeveynler oluyorlar. Şimdi gelelim o zaman bu tutarlılığı anlatmaya. Tutarlılığın iki bacağı var demiştik. Bir tanesi kişinin kendi tutarlılığı, iç tutarlılığı. Diğeri de anne babanın tutarlılığı. Şimdi biz böyle çok işte sosyal medya ne görsek kopyalıyoruz. Birçok yerde işe yarayan bir durum vardır. Hani iyi polis, kötü polis. Onu anne babalıkta da işe yarıyor zannediyoruz. Böyle övünerek anne babalar söylüyorlar. Ben iyi polis oynuyorum, o kötü polisi diye. Peki diyorum çocuk hangisi olacak, hangi polis olacak? Şaşırıp suratıma bakıyorlar. Şimdi anne iyi polis oldu, baba kötü polis oldu. Çocuk hangisi olacak? Arada kalacak değil mi? Dolayısıyla anne babalıkta o iyi polis, kötü polis yok. Onu kaldıralım.
Anne babalıkta ya iyi polis ikiniz birden ya kötü polis ikiniz birden. Yani anne ne diyorsa baba da onu destekleyecek, baba ne diyorsa anne onu destekleyecek. Maalesef ailelerde tam tersini görüyoruz. Öyle bir kontrol yolu bulduklarına inanıyor anneler babalar. Yani ben şöyle diyeyim ama sen de bu taraftan tut. İşte böyle bir denge sağladıklarını zannediyor. Hayır. Tutarlılıkla öğrenilir. İnsanlar modelleyerek öğrenir. Söylediklerinizden öte hareketleriniz, davranışlarınızla öğrenirler. Birinci olarak davranışlarını izledikleri de tabii ki ebeveynleridir. Yani birinci evde en önemsedikleri, işte birlikte neredeyse büyüdükleri insanlar. Dolayısıyla yani siz çocuğunuza ya televizyon seyretme derslerine bir faydası mı var? Ne ya sabahtan akşama televizyon seyrediyorsun diyorsunuz. Ama işten geldiğiniz an hatta karı koca birbirinizin elinden kumandayı kapmaya çalışıyorsunuz. Şimdi bu çocuk televizyon seyretmeyi öğrenir, seyretmemeyi değil. Çünkü söylediğiniz seyretmemekken bedeninizle söylediğiniz, gerçek yaptıklarınızla söylediğiniz, yani modellenen şey televizyon seyretmektir. İkincisi de işte diyelim ki anne televizyon karşıtlığı sergileyecek, baba işte televizyonda da iyi şeyler var diyecek falan. Hayır, böyle bir şey söz konusu değil. Bir kere bu ikisinin tutarlılığı çok önemli. İkincisi demiştik ki iç tutarlılık. Anne ya da baba bir ödül ya da ceza her neyse bunda tutarlı olacak. Mesela çok yapılan şeylerden bir tanesi bir ödül, bir şey vaat etmek ama onu yerine getirmemek. Ya da tam tersi bir ceza vaat etmek ve yerine getirmemek. Mesela işte bana göre tamamen yasaklamak yanlış ama işte interneti yasakladım diyor mesela. Sana 10 gün internet yok diyor. Fakat ertesi gün vazgeçiyor anne baba. Yani biraz yumuşuyor, biraz kararını değiştiriyor falan. Bunların yanlış olduğunu söylüyorum. Eğer bir karar veriyorsanız düşünün, yani 10 gün demeyin, 2 gün deyin. <laughs> Yani onu uygun verin ki sonra değiştirmeyesiniz. Çünkü sizin tutarlılığınızla çocuklarınız da tutarlı bir yol öğrenecekler. Siz tutarsız oldukça çocuklarınız da tutarsızlaşacak. Hangisinin doğru olduğunu şaşıracak, kafası karışacak yani anlamına geliyor. Dolayısıyla kendi içinizde tutarlılık. Ben herhalde kızıma sorduğunuzda benimle ilgili söyleyeceği ilk sözdür diye düşünüyorum. Şöyle diyecektir muhtemelen. Babam bugüne kadar 20 yaşında benim kızım. Allah sağlık verirse inşallah. Bugüne kadar bana verdiği her sözü tutmuştur. Çünkü bir sözü tutamayacaksa o sözü vermez. Ben mesela kızım bana bir şey sorar. Derim ki kızım bir bakalım. Yani henüz belli değilse. İşte şu gün karar verelim. Ama eğer tamam kızım yapalım diyorsam onu mutlaka yaparız. Yani yerine getiririz. Ya da onu yapamayız derim. İkisi üçünden biri. Ama havada bırakmam yani işte bugün bir bakalım diyorsam ona illaki bir limiti, bir tarihi vardır. O gün birlikte ona karar verilecektir. O karar veriliyorsa yani orada yaparız deniyorsa veya yapabilirsin deniyorsa yapabilirsindir onun sonucu. Yani bunu değiştirmemek gerekiyor. Dolayısıyla kararı yani ağzınızdan sözü ona göre çıkarmak gerekiyor. Maalesef yine bugünün biraz offside'a düştüğümüz konularından biri. Ağzımızdan sözler çok hızlı çıkıyor.
Sonra geri dönüyor, böyle bir bulamaçlar oluyor. Sonra soruyoruz kendi kendimize, bu çocuk niye böyle oldu? Bakın değerli dostlar, size en ağır cümleyi en sonda söyleyeyim. Bugün dünyadaki bütün kötülüklerin sebebi anne ve babalık sorumluluklarını yerine getirmeyenlerdir. Çok net. Hiç tartışmasız. Dünyadaki bütün kötülüklerin sebebi annelik ya da babalık sorumluluklarını yerine getirmeyenlerdir. Bunu çok iyi hatırlayalım.